salam dostlar bugün sizlerle necə video çekilişi olan Bandicam yüklen onu göstereceğim evvel google'a giririk bura bandikam yazırıb dostlar Bandicam burada gördüğünüz kaçak bandikam multişe programı burada tıklıyoruz basırıq bura dostlar oldu böyle böyle gelir dostlar. <laughs> burada, burada böyle gelir. Biraz videonu durdurup <laughs> ya dostlar ben geldim. Burada da ben dolunat mandikam var. Ben köçürmeyeceğim çünkü bende var. Size gösterebilirim. <laughs> Yəni belə bir şeydir. Belə bir şeydir, bəli. Sağ olun. Bu günün növbəti məndən bu qədər dostlar. Kanalıma abunə olmağı olmağı unutmayın. Bay bay.